Evet, merhaba arkadaşlar. Şu an ee, Kocaeli Gebze Yağcılar Köyü'ndeyiz. Ee, şu an göster. Şu an yoldayız. Ee, Tufan kardeşimiz bize burada böyle bir yapı olduğunu ve bu yapıya yıllardır, şöyle uzaktan çekeyim. Bu yapıya yıllardır kimsenin gelip gitmediğini, ama yapı böyle tertemiz, yani eski bir şey değil. Yeni bir yapı. Eski harabe bir yer değil. Yıllardır kimse buraya gelip gitmemiş. Kimse burada yaşamıyormuş dediğine göre. Şimdi biz buraya gireceğiz. Aslında burada ayak izleri de var ama evet, şöyle kırılmış burası. Evin girişi şöyle bir yer. Şurada su deposu var büyük ihtimal. Evin girişi böyle bir yer ama eve büyük ihtimal giremeyeceğiz. Şimdi deneyelim ama kapı kilitli. Şu an kapı kilitli. Kapı açılmıyor. Ayağım da çok dondu ya. Şöyle otur otur ama buralara hiç kimse basmamış. Ayak basmamış ama şöyle şu an kar, bak ayağım giriyor. Su deposu var ve buralara büyük ihtimal kimse gelmemiş. Şurada da at var. Çok enteresan, bak şurada da cam kırılmış. Bakın. Bak şu şuranın camı da kırık. Eve giremedik maalesef. Şuranın camı nasıl? Oranın camı sağlam. Şurada da bir küçük kömürlük gibi bir şey var herhalde. Burada lavabo var. Gerçekten ev çok yeni bir ev. Hani eski püskü bir ev değil, yeni bir ev ama Tufan dediğine göre eve yıllardır kimse gelip gitmemiş. Hatta biz de buradan çok çok kez gelip geçtik. Bakın burası da kırılmış, cam kırılmış yani. Hatta belki şöyle yapabilir miyiz? Şuradan açsak. Şuradan şöyle bir kaldırayım, ben göremiyorum ama evin içini, şurada tül var. Tülü de açayım. Elimde parmağım çizilmesin. Şöyle evin içinde ne var? Bir şeyler asılı. Oo, ben bu evi çok merak ettim ya. Ev yeni bir ev. Ev yeni, bakın şunlar falan. Hani şey bayağı yeni yani, eski şeyler değil. Ama bu camı kim kırdı? Niye kırdı? Bakın. Burada bunlar yepyeni yani. Eve gir otur. Hatta şu camı belki alabilirsek. Şöyle elimi kesmeden. Alamıyorum, yapışmış şuraya. Bunu alsam komple gelecek.
Tamam, böyle iyi. Heh. Bak şu an ev çok enteresan. Ev şu an yepyeni. Koltuklar falan, orada bir şeyler asılı. Korkmaya dedim. Az bir şey de korktum. Bak burada şeyler var. Hep yep, ev yepyeni. Ay cam kırıldı. Ev yepyeni. Bak işte buradan aslında biraz burayı kırıp geri de biliriz ama şu an bence buna gerek yok. Çünkü evde gerçekten birileri oturuyor olabilir. Ev bakın işte bak ben şu an çok çekemedim ama ev yepyeni yani. Evin içine buradan baktık. Hatta burası da kırık. Hatta şurayı da şöyle açalım. Oo, elime cam batacak. Buraları hep kim kırmışlar? Yani nasıl bir şey olabilir? Burası da Burası da yeni bir yer ve bütün çoğu camları kırılmış. Şu cam da kırılmış. Soğuktan mı kırıldı yoksa biri taş atıp mı kırdı? Bilmiyorum. Ama ev bakın yepyeni. Burada yine kırılmış. Düşüyordum. Burada yine bu cam da kırılmış. Camların hepsi, bu cam da kırılmış. Bütün camları kırmışlar. Soğuktan kırılmış olabilir veya ee, gerçekten yani bu cam da kırık. Buradan ha, bir dakika. Şunu açabilirsek. Ha, açtım. Evin içi böyle. Bak şu an biz oradaydık. Ve hatta büyük ihtimal şey dubleks bir ev, yukarıya da çıkıyor. Yani ev çok yeni ama cam işte cam parçaları şu an evin içine görüyorsunuz. Ev yeni bir ev ama gerçekten ben de çok merak ettim bu evi ya. Birileri camları kırmış ve evde kimse yaşamıyor. Ama evde eşyalar da hani çok eski değil, yeni yani. Klasik bir köy evi yani. Bir düşmanlarım var bunların. Neyi var? Anlayamadım. Bir de şuraya bakalım be. <sighs> Yoruldum. Sarmaşıklar var burada. Burada var. İşte bakın burası böyle. Hiç kimse gelip uğramamış bu eve. Evin dıştan görüyorum şimdi. Bu ev biraz yani bilmiyorum, çok soru işareti bakın. Burada şeyler kırılmış. Ee, cam parçaları var. Şurada bir kağıt gibi bir şey var. O önemli değil. Tekrardan göstereyim şuradan. Dediğim gibi bütün camlar kırık. Evin içi yeni ama cam parçalarıyla dolu. Çünkü kırmışlar. Taş falan da yok. Büyük ihtimal. Ee, kendimi çek. Bak işte yukarıya da çıkıyor. Aslında buradan kırıp girilebilir ama burada çok uygun. Bura açılıyor mu? Bak şu. Yok, bura açılmıyor. Kırık ama bura açılmıyor.
Cam parçaları da bir tarafımızı kesmesin. İşte bakın buraya biz girmeyi planlıyoruz ama dediğim gibi şu an değil, başka zaman. Ee, bu eve girip e, acaba bu evi neden? Çünkü anladığım kadarıyla bu evde yaşayan yok yani. Yaşayan olsa bu camlar kırık. Ve Tufan da dediği gibi yıllardır. Bak şurada tuvalet kağıdı falan var yani. Bilmiyorum, çok garip. Bir de yani bu ev şey, ee, hani köyden uzakta bir ev. Tam böyle bak şöyle göstereyim. Şurası Gebze'ye giden yol. Gebze'nin şeyine burada. İşte e, köylere giden yol. Şöyle yolda göstereyim. Tufan da orada. Ee, şurada atlar falan var. Baya güzel bir yer yani konum olarak ama ev ara köyün içinde falan değil. Köyle şeyin yol, yolun üzerinde bir ev. İşte eve şu an e, son bir şey var mı acaba? Orada kar düştü. İşte dediğim gibi cam. Ee, evin içine de biraz baktık. Evin içi de gayet iyi falan dolu kırıldığı için. O şekilde yani bu eve çok soru işaretleri var kafamda. Acaba nasıl bir ev? Niye böyle? Ee, işte bakın evin dış görüntüsünü gayet güzel. Şöyle göstereyim. Şöyle evin hatta yan göstereyim. Şöyle gayet modern bir ev. Dubleks büyük ihtimal. Ee, iki katlı gibi bir ev. Ee, ben inşaat mühendisiyim ama pek de çözemedim yani bu evi neden kimse kullanmıyor etmiyor. Camları kırık. Ee, yepyeni de bir ev yani. Hani eski ev olsa anlarım. Eski eve. Ee, yepyeni büyük ihtimal e, tahmin ediyorum beş altı yıllık bir ev. Veya maksimum on yıllıktır yani. Çünkü şu döşemelerden bile, yukarı kattan bile camları kırık. Camları hepsi kırık. Biz bunu geçer burada biz çok gidiyoruz geliyoruz köylere. Ee, işte ben de şuradan atladım. Ben de buradan atladım. Tufan da şurada. Biz gelip giderken köy diyor böyle ev var öyle ev var falan filan. Dedim hani ev yani hani ben zaten böyle bir şey yapmayı düşünüyordum. Tekrardan göstereyim evin. Şimdi istesek o camlardan hani kırık zaten şurası bak şurası. Yakınlaştıramıyorum. Şurası gösterdiğim yer aşağıda. O camdan zaten tamamen kırılmış. Oradan içeri girip bakabiliriz ama e, şu an gerek yok. Dıştan bir çekimini yap. E, biz de gideceğiz zaten. Gebze'ye kaçacağız. E, o şekilde evin bir çekimini yapayım dedim. E, yani evin hakkında dediğim gibi çok soru işaretleri var kafamda. E, bir evin düşmanı mı var? Bir neden bu kadar yeni bir yapı? Kimse yaşamıyor. Yani yazın da kimse yaşamıyor, kışın da. Hiçbir türlü sürekli boş bu ev. Giderken de sürekli muhabbetini yapıyoruz bu evin. Ben şöyle bir çekim yapmak istedim. İçine de girmek şu an e, dıştan bir çekimini yapayım. Başka zaman geldiğimizde içine de gireriz. Çünkü cam parçaları falan var. E, Ee, yani cam parçaları havada soğuk biraz. Tufanı bekletmeyelim. Bakalım YouTube kanalımda bunu paylaşacağım. Ee, şimdilik görüşmek üzere. Eğer şey olursa bir dahakine bu belli olmaz bunun içine girip. İçinde de yani şahsen çok özel bir şey olduğu olabilir mi? Olabilir. Ama ee, yeni bir ev yani. Acaba neden böyle yani? Tamamen soru işaretleriyle dolu bir ev. Yani yıllardır kimse burada yaşamıyor dediklerine göre. Bak cam parçaları yukarılar hepsi kırık. Hepsi kırık. Bilmiyorum. Çok soru işaretleri oldu. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu videonun ee, ikincisi gelecek. İkincisinde içeri gireceğim. Bakalım nasıl böyle. O zaman o videoda görüşürüz. Şu çekeyim. Ee, işte bakın biz şuradan geldik. Atlar da var orada. Evi son kez alıp bitireyim. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.